Osmanlıca belge okumalarında Rika hattıyla yazılmış bir belge okuyacağız. Bir komiserin bir yere tayiniyle ilgili bir belge. Tabi bununla beraber elindeki silah ve mühimmatı ne yapıyor? Teslim ediyor ve öyle yer değişikliği gerçekleştirecek. Bununla ilgili bir dersimiz. Evet, burası hu diye okuyoruz. Hüve diye de okuyabiliriz. Her zaman ifade ediyoruz arkadaşlar. Hemen büyütelim. Evet, arşivlerde genelde yani %99 hep sağdan ve yukarıdan başlarız. Normal yazılar için söylüyorum. Evet, burada ne yazıyor? Kara, Hacılı, İsa, Kahya hanesinden. Evet, yazı dikey. İnşallah sizler de rahat görebiliyorsunuzdur. Evet, Kara Hacılı İsa Kahya hanesinden tutulan neymiş? Karadağ revolveri. Evet, revolveri maa glaf, yani kılıf manasında. Kılıfıyla beraber bir adet revolver silah arkadaşlar. Burada ne? Şu çizgimiz miktar adet, adeti belirtiyor. Bir adet bir. Fişenk dolu, yani dolu fişenk adet 23, kovan 7, kovan 7. Şu tarafa alalım. Burada tüfenkçi, burada ecnebi bir isim var. Ama nasıl tam telaffuz edilir bilemiyorum ama Temavor diye bir isim olabilir arkadaşlar. Temavor'dan, tüfenkçi Temavor'dan farklı da olabilir. Özel isim olduğu için ama o şekilde okunabilir. Elden dolma tabanca. Elden dolma tabanca adet 1. Şurası ne? 9 numaralı fişenk. Fişenk, fişek demek. Yeri gelmişken söyleyeyim. Adet 11. 11 tane fişek varmış. Şurada ne yazıyor? Beşli tabanca. Burada da Kuddusi 7'den. Kuddusi diye bir kişi varmış arkadaşlar. Onun elinden beşli tabanca adet 1. Evet, burası böyle. Aşağı geçelim. Metnimizi okuyalım. Gerçi daha bitmedi. Şurası var. Alta silinik bir yazı var arkadaşlar. O alta kalmış. Burada fotoğraf yazıyor. Adet 33. Şifre miftahı adet 1. Şifre miftahı. Şifre kırıcı açacan ya açan nasıl bir şey bilemiyorum ama mühri resmi, resmi mühür adet 1. Evet, belgemizi hemen başlayalım. Hızlı şekilde okuyalım. Yozgat Sancağı, Yozgat Sancağı Polis Komiseri Sabıkı, Polis Komiseri Sabıkı, yani bir önceki komiser, sabık, önceki geçmiş manasında arkadaş. Nerede?
Arkadaşlar Yozgat sancağında olup ba emri vilayet penahi, ba emri vilayet penahi yani valilikten gelen emir ile diyor. Ankara'ya tahvili memuriyet eden, valilikten sana vilayet penahi dedi. Valilik canibinden gelen emir arkadaşlar. Ankara'ya tayini çıkmış. Ankara'ya tahvili memuriyet eden kimmiş? İsim var burada. Ahmet Derviş Efendi. Şurası efendi. Yedinden yani elinden, balada yani yukarıda, cinsi ve adedi. Evet, cinsi ve adedi muharrer ve murakkam. Evet, muharrer yazılı ve murakkam rakamlı adet verilmiş. Esliha silahlar ve eşya ile dairenin, evet daire dedi resmi kurum çalıştığı yerin Timurbaş yani demirbaş arkadaşlar, günümüzdeki manası Timurbaş. Eşyalarını aynen, eşyalarını aynen. Geçelim. Daha rahat görün diye arkadaşlar büyütüyorum. Ve devren, şurası vav harfi, ve devren yani devrederek manasında teslim aldığımı, evet teslim aldığımı ve defatiri resmiye ile yani resmi defterler ile, defatiri resmiye ile evrak-ı sairenin, evrak-ı sairenin yani diğer evrakların dahi, evet şurada ne yazıyor? Biraz daha büyütelim, iyi görün. Bitemamiha, evet bi tamamiha yani bütünüyle tarafıma teslim olunduğu ve dairemizce bir günah, zimmet ve ilişiği olmadığını mübeyyin, burası mübeyyin, iş bu ziri varaka, evet varaka, ba temhir, ba temhir yani mühürlü olarak, <coughs> ba temhir 7 yani yet el demek tamlamalı, muma ileyhe adı geçen kişinin eline ita kılınmıştır. İta kılınmıştır. Tarih fi 8 Kanun-ı Sani sene 322 yani 1322 tarihi arkadaşlar. İmzada polis komiseri Hakkı. <coughs> Evet, polis komiseri Hakkı. Şurada mühür var.
Okunmuyor. Şurada da yine bir Hakkı imzası var arkadaşlar. Evet, bakalım, okuyacak yer kalmadı. Bitmiş. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar. Bu dersimiz de böyleydi. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.